Okey, emeklilik üzerinde çok soru geldi. Şöyle hemen kısaca bir ufak bir bilgi verelim. Özel emeklilik dediğimiz şey, şimdi 50 tane şirket var piyasada. Yani bunların bazıları çok büyük, bazıları küçük, bazıları çok riskli, bazıları az riskli. Herkese göre değişen bir şey. Yani sizin risk anlayışınıza göre değişen bir şey. Zaman anlayışınıza göre değişen bir şey. Yaşınıza göre değişen bir şey. Yani en iyi pension hangisi? Yani emeklilik fonu. Kaç yaşındasın kardeşim? Ne kadar gelirin var? Ne kadar para ödeyeceksin? Ne kadar zamanda kalmak istiyorsun o serviste? Ne kadar kalmayı düşünüyorsun? Kalabilirsin. Tamam, bunlar ne kadar para yatıracaksın? Ne kadar para yatırdın? Türkiye'de mi, burada mı, yoksa yarısı Türkiye'de yarısı burada mı? Tamam, bunlar çok önemli şeyler. Çok farklı şeyler. Öyle yani bana bir tane isim verin, bunu biz yapalım. Olmaz. Ya veririz bir tane isim, sorun değil. Yani bu advice, financial advice'a girer. Bu burada pek mümkün değil. Ararsınız, özelden mesaj atın. Ben size söyleyeyim istediğiniz bir tane güzel. Ama yani güzelden de kastımız var. Garantili kar payı çok düşük. Şimdi öyle bir şey mi istiyorsunuz? Öyle bir şey istemiyor musunuz? Kar payı yüksek olabilir ama riski var. Değil mi? 30 bin tane hikayesi var. Ya da devlet katkı payı var. Devlet katkı payı yok. Bu tür şeyler var ortada. Yani şimdi o yüzden kimse bir şey yani öyle bir battaniye gibi, yorgan gibi sizin üstünüzü cover yapacak bir cover yok. Herkesin farklı. Yaşınıza göre değişir söylüyoruz, gelirinize göre değişir, her şeye göre değişen şeyler var. Risk anlayışınıza göre. O yüzden yani ona dikkat. Eski eşinizden, rahmetli olan eşinizden özel sigortası varsa size aktarılma şansı var. Ama sizinki de aktarılabilir. Öldüyse. Ama tabii bunu yazarken ilk başta onaylıyorsunuz. Yaptıysanız daha önceden böyle bir şey, değiştirmeniz gerekiyorsa değiştirin. Onu söylüyoruz. Tamam. Yani emeklilik bir yerde önemli. Kardeşim, İngiltere'de yaşıyorsanız alacağınız yani emekli geliri 900 pound deyin hadi. Hani 900 poundla İngiltere'de yaşayamazsınız abi baylar. O yüzden bir ayarlama yapmanız lazım. Herkes için farklı bir sistem var. Yani hiç kimseninki aynı olamaz. Çünkü yani şimdi Ahmet Bey geldi atıyorum. Ayda 100 pound veriyor. Öbür Ahmet Bey geldi. Ayda 10 pound veriyor. Öbür Ahmet Bey geldi 50 pound veriyor. Öbür Ahmet Bey geldi 70 pound veriyor. Biri 60 yaş, 55 yaşında, biri 25 yaşında. Biri riski seviyor, biri hiç sevmiyor. Biri helal olsun diyor, öyle bir anlayışı var. Biri diyor ki yok ya de ne alacak? Para gelsin bana diyor. Biri de diyor ki abi benimki sağlam olsun. Düzgün, yavaş yavaş yükselsin.
Birinin vakti yok. Gelmiş 55 yaşına. 5 yıl sonra, 6, 10 yıl sonra emekli olacak. 10 yılda ne kadar biriktirebilir? Ne kadar emeklilik fonu oluşturabilir? Orada risk alması gerekiyor. Yani belki <coughs> %50'sini risk almadan %50'sini de yüksek risk alarak götürebilir. Yani bunları konuşmak lazım, anlatmak lazım ki bir sonuca varalım. Anlaştık mı? İyi bakın kendinize, sevgiyle kalın. İyi günler sizlerle olsun, iyi insanlarla olun. Güzel şeyler okuyun ya. Güzel şeyler takip edin. Önemli bir şey. Değil mi? Öpüldünüz. He?